Verdim. <clears throat> Uzun zaman sonra Erik Dalan'a izleyicilerimizden bir edit gelmiş, bir izleyicimizden. Hadi bakalım. Hayırlısı.
Serdar.
<laughs> Oğlum güzel başlıyor, dur. Jrox.
Kemal Bey.
Jrox Bey.
Ne yapıyorsun?
İyidir, sen ne yapıyorsun?
İyidir vallahi, Ali ile kardeşimle oturuyoruz. Bir şey diyeceğim sana.
He.
Ne yapacağım bugün?
Bugün ben Ayrelaval'dan sonra kamyon sürmeç. <laughs>
Oğlum Snowfucker mı be? Lan Serenay Sarıkaya mı be?
Ya siktir git.
Bir şey diyeceğim.
Otobüs sürmeç.
Tamam, bitince başka oyuna girersen haber et.
Olur. Olur olur, haber ederim.
Tamam, haydi görüşürüz.
Öpüyorum.
Bay bay.
Devam.
Serdar olursun. Serdar öyle vurma ne olursun. Yeter ya.
Oğlum çok iyi olmuş. Çok iyi olmuş. Burayı kesip bana atın. Amına koyayım, bir dakika bir dakika, bir şey anlatacağım chat bu arada size. Ben diyorum ya böyle videolarda burayı kesip bana atın bu videodan diye. Bu Enes de ne yapıyor biliyor musunuz mu? Bana özelden. Enes sen atma kardeşim. Sen atma. Kesip atın diyorum, benim yayından klip alıyor oraya atıyor. Ben şey diyorum klipte. Burayı kesip bana atın. Oğlum ben bunu story'e atayım falan diye diyorum. Benim klibimdeki izlediğimi niye atıyorsun? Ben gülüyorum falan böyle. Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl bir ekip bu ya? Nasıl bir ekip ya?
Serdar.
Çok güzel oturmuş ya. Ulan Emre yine yok ya burada. <laughs> Emre en son küsecek ha.
Serdar öyle vurma ne olursun. Yeter ya.
Şirketimi açtım, vergilerimi ödüyorum.
Benden arzun nedir?
Az bir şey sanki böyle hani az bir şey sanki böyle gelirim şey oluyormuş gibi oluyor ama devletimiz.
Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Ama sanki az bir şey daha vergiler düşse de sanki. Ama devletimiz. Devletimiz.
<laughs> Kişi devlet. Dur bir dakika. Şöyle alayım da.
Amına koyayım Spiderman amına koyayım. Şuraya bak.
Bekle lan Kemal, beni çeksene. Beni çeksene orada.
Tamam geçin.
Bekle geçiyorum.
Let's go.
<laughs> Çok iyi oğlum Edi.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun.
Senin o tabini yerim. Durmadı kalbim dengine dengi. Gel bir sen de vur gel yakına. Eskide kalmış kölem. Lan o ne yapıyorum oğlum?
Dinlediğiniz şarkıyı kim seslendirmektedir?
Cevabını veriyorum. Hazır mısınız? Hepsinin toplu cevabı. Bilmiyorum ama. 15 saniye
15 saniye. Ali seri sondaki. Ya bu efsane ya. Sağ üstteki saniyeye bakın. 12 diyor, Ali'nin gelişe bakın. Yine giriyorsun.
En sondaki konteynere gireceksin. Bize kadar gel.
8.
Bak önümde duracağım.
7.
Direkt sağ en soldaki mafyanın olduğu yere direkt mafyaya doğru sür.
Direkt
Ananı sikeyim.
Onu hiç görmemiştim.
Erik.
Bir de webcam'ini açtı. Bana bir hareket yaptı.
Bak öbür dışa bas. Dışa bas.
Let's go.
Komutanım yukarıdan takip ediyorum.
Let's go.
Ananı avradını.
Let's go. Şimdi ben şu arkayı dolduracağımı söyledim. Değil mi?
Nice, nice. Oğlum çok iyiydi. Çok iyi. Bunun ikisi biri... Aa, biz bunlara hiç baktık mı bunlara? İki son, iki son. <laughs> Buyurun, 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 buyurun. Galiba bakmadık. Çok iyiymiş lan.
Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum yorabilir. Kafama geleni bana sorabilir.
Bu tam biz ya.
Lan Kemal
Lan sus lan, sus lan! Tüm karizma gitti.
Bak gel bir taktik biliyorum gel.
Çoluk çocuksunuz gerçekten ya.
Şöyle bir sorun oldu bende. Ben sıçarken yakalandım.
<laughs> Ban yedik. <laughs> Galiba. <laughs> Şey yapmayın çok <laughs> gülün, devam edelim. Eğlenerek şey yapalım, devam edelim ki hiç çaktırmadık orayı, tamam.
Ha gel yakala hadi Neymar'ı.
Ev hediyesi ayrı. Millet artık araba almaya başladı. Emre neyi geçti lan önünden?
Kaç. Ömür değil.
Şu an Juros girişini yapıyor.
Çok iyi AWP oynuyor falan desene.
Bunu biliyor mu?
Senin ben belan.
Tamam bir dur, bir dur, bir dur, dur. Dur hele dur, at o başımıza beladır ha. Ya Atacan. Dur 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 dur, tamam dur dur. Hop. Çorapları çıkramış ki. O.
Oğlum niye geçmiyor bu mola? Hadi lan
Oğlum sakın heyecan yapmayın.
Tamam tamam tamam.
İçerideyim.
Ya Alper ya Alper ya.
Açıdan görebiliyoruz. İşte bu be! İşte bu be! Helal olsun be!
Gol olur.
Ya.
Ya nasıl abi, nasıl ya?
Vurdu Kemal. Oynasana
Long düştü, long düştü. Oynuyorum, oynuyorum. Devam. 18 mermi bana yeter, bana yeter. Baba orada mı durdu? Orada da yer varmış ya bak.
Oh! Bu ne yaptın lan? Oh my god, oh my god. So yeah.
He's 10 HP. I'm sorry. Don't judge, please.
Oğlum çok iyiymiş. Oha çok iyiymiş senin editlerin. Hiç durmuyorsun ya. En kötü tebessüm, anladın mı? 3 son lan 1-1 geriden başladık. Star... Dur şimdi ben yanlışlıkla şey falan veririm. <clears throat> Güzelmiş harbiden.
Yani hayatımdan şöyle bir kaydıraktan uçup bir yere atlamadım mesela.
Bak birinin eğimi daha yüksek.
Keşke biri beni götürse ya.
Bomba orada düştü, gördüm ben. Adam şuraya girdi bak şimdi. O neymiş lan harbiden bu arada? Nasıl kafasını nasıl alıyorum?
Nereye bakıyor?
Uğur buçuk, Uğur buçuk.
Duramıyorum.
Rüştü! Aferin Rüştü! Aslanım Rüştü!
Küpe nerede? Aha.
Benim belanı sikerim ha.
Burada.
Luke Gallows, Rey Mysterio karşısında acaba nasıl bir performans sergileyecek? 619 pozisyonunda.
Ananı sikeyim!
Ve 619 yapmıştı.
Faruk in, Faruk in.
Dayı sikecek.
Şimdi ve tuş yaptı.
Kemal gel oyna, ben de gidelim be.
Dur dur, beni heyecanlandırma bir. Bak sana diyorum ki beni heyecanlandırma.
Dediğin zaman pezevenklerin elinden gittim aldım.
Yani gidip ban yiyeceğiz, alacaklar beni, kelepçeleyecekler abi beni bak.
Kanka arkadan oradan <laughs> oradan değil oradan.
Hayır.
Arkamı dönmeden.
Orospu çocuklar düşüyor gökten.
Kemal de bayrak taşıyan amına koyayım.
Yo gel.
Merhaba, ben Jale.
Kezzap attı üstüme.
Ey çocuklar!
Nereye çıktı lan bu? Alttan konuşuyor.
Düşmüşsünüz bir taht peşine. Sizlere yakışıyor mu?
Yakışıyor.
Sen beni yüzmemi biliyor musun? Ben balık gibi yüzerim ha şeyde. Beni bak bir çık bir girerim. Bir girerim beni bir daha bulamazsın bak. Valla.
Sen beni yüzmemi biliyor musun? Ben balık gibi yüzerim ha şeyde. Beni bak bir çık bir girerim. Bir girerim beni bir daha bulamazsın bak. Valla.
Biz buradayız. Ananı sikerim.
Vah! Ben gerçekten şu kolu al.
Arka kankam bir dakika.
Çıkart. Şuraya koy daha iyi. Şöyle. Tablo yaptır.
Adam nerede?
Şimdi karşınızda Survivor'daki zorluklardan kısa görüntüler geliyor.
Kardeşim kaç gündür bu adadayız. Kızımı kaybettim. Kızım için sabahtan siktirmediğimiz bir götümüz kalmış.
Bana sorun, bana sorun.
Bir kağıt buluyorum, kızın ölmemiş, uyuyor. Ya uyuyorsa verin amına koyayım yani. Ne bu tatava anlamadım ki.
Belanı verme.
Çok kötü kızdırdık birini.
Tamam bana bırak onu.
Boş.
Gel.
Yaz kızım. 200 torba çimento, 20 kamyon çak.
Çok kötüyüz ya.
Kanka Volkan Demirel yapmış ya.
O bombayı sen alabileceğini zannediyor musun benden? Aa burada bomba.
Gereksiz laflar söylüyor. Şimdi ben kendisinden özür dilemesini rica edeceğim. Buradan söylüyorum.
Az siktir git şimdi. Az siktir git.
Yanılıyorsun aslanım.
Yanılıyorsun.
Kanka Volkan Demirel o bu arada, haberin olsun.
Gelsin benden özür dilesin veya tüm camiadan özür dilesin. Yoksa ben gider otobüsten alır özür dilerim.
Ne oldu? Sesin çıkma. Jirox. Hayır.
Bir dakika onu ben vurayım o zaman.
Neyin gelecek abi?
Bu ne?
Bak, o beleş jet.
Eraycığım beni prodüktörümüz arıyor. Ben onunla konuşmaya gidiyorum.
Tamam.
Haydi.
Bizim prodüktörümüz mü var lan? Vay amına koyayım, ben niye tanışmadım adamla?
Nice. Oğlum iyiymiş lan. Oğlum iyi lan.